Şey ne yaptığını sanıyorsun? Bu, bu ne şirket? O Çiftlikte dikkatini çeken herhangi bir şey oldu mu? Ne oluyor burada? Ne işi var bu herifin burada? Ya Tekin'li oldu oğlum. Ben sana ayağıma dolaşma demedim mi lan? Ben de sana bu işin peşini bırakmayacağımı söyledim. Bak fazla ileriye gitmeye başladın ha. Bak bu işten sen zararlı çıkacaksın. Dışarı çıkayım şu Elif'i. Emredersiniz amirim tamam. Ya ben ne yaptım amirim? Ben ne yap Ben bir şey yapmadım ki. Beyler, beyler kimse yok mu burada? Alo? Hey! Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Burada ifade alınıyor. Çıkarın şu herifi dışarı. Çıkar, elini çek benim. Hadi Tekin oğlum, hadi oğlum hadi. Ya bir dakika, beni mi vuracaksınız? Hayırdır? Tamam elini çek, elini çek ben giderim. Tamam. Ya tamam beni kovun. Kapıdan kovun, bacadan girerim. Bacadan kovun, duvarı deler yine girerim. Ben de o geldiğin deliğe seni geri atarım. Gizli bir şey yapıyorlardı galiba. Nasıl? İnşaat gibi bir şey. Sabrımı zorlamaya başladın Tekin oğlu, haberin olsun ha. Sınırlarımı aşma bir daha Kuzey, hadi ya, çık dışarı. Ya tabii ya, tabii. Tabii ya, o adamı çıkarttılar oradan ya. Ya o adamı çıkarttılar. Hangi adam ya oğlum, adamı. hangi adam? Ya adamı mezardan çıkartıp oraya götürdüler ya. Hangi adam lan? Ya Şermin Koflu'nun sevgilisi Cemil var ya. Onu Ferhat öldürdü. Ondan sonra da Şermin'in yerine o adamı götürdü gömdü. Şimdi Bekir abiyle beraber biz mez mezarı tespit ettiğimiz zaman da... ...Ferhat götürdü mezarı boşalttırdı. Ya bak ben sana söylüyorum, ya bak kazdı, kazdı diyor içeride. Tamam. Ya amirim amirim kazdımazı diyor. Ben adam adım kadar eminim. Ya yeminle bak. Ya, ya tamam alındı ifadesi. Biz ilgileneceğiz. Tekin ol. Hadi dışarı oğlum. Hadi. Ya, ben biliyorum. Çiftliğe götürdüler. Ya bir gelin beraber gidelim. Çiftliğe götürdüler. Yok gelme. Sen biz hallederiz. Hadi koçum. Ben adamın yerini biliyorum diyorum size. Evet sen anlatmaya devam et. Ya ben size yardımcı olacağım diyorum. Ben, ben size yardımcı falan olma oğlum. Biz hallederiz. Yardımcı olma Tekin ol. Hadi ya, oğlum. ben size ayak bağı olmak istemiyorum. Olma o zaman çık dışarı ya. ya. Hadi hadi çıkarım dışarı. Hadi Tekin. Ya tam biz bir dakika. Bir dakika tamam. Tamam ben gidiyorum. Tamam ben gidiyorum. Hiçbir yere gidemezsin ya, burada kalacaksın. Ya kalacaksan. ben gidiyorum siz kendi işinizi halledin tamam. Hiçbir yere gidemezsin burada kalacaksın. Bak benimle uğraşma. Benimle uğraşma. Oğlum bak istesem seni hemen tutuklatırım biliyorsun değil mi? Akıllı ol. Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Ya Tekin oğlu çok konuşuyorsun da boş konuşuyorsun be oğlum. Ha? Üç aydır serseri mayın gibi ortalıkta dolaşmaktan başka... <laughs> ...lan sen. Ben bana ayak bağlamasaydın ben yapacağımı yapacaktım. Ya bırak kandırma kendini. Ali'ye bir iyilik yapmak istiyorsan bu işe karışmazsın. İki adım geride durursun. Lan yoksa Ali'nin sevgilisini hava atmaya mı çalışıyorsun lan sen? Hı? Söyle söyle. Ne diyorsun lan sen? Yoksa kızda gözün vardı da şimdi vicdan azabı mı çekiyorsun ha? Seni gebertirim lan. Lan sözünü gel al. Polisin mukavemetten atın bunu. O benim kız kardeşim. Lan bana bak. Lan sözünü gel al. Elini çek. Aldım aldım. Sözünü gel al. Aldım. Lan o benim emanetim ha. O kız benim kardeşim. Biliyorum Tekin oğlu, biliyorum. Arka, arka, arka. Arkadan takma kelepçeyi. Arkadan takacaklar ne yaptın? Önden. Çok özür dilerim ama mecburdum. Sana engel olmak için. Lasimay. Ben doğruları söyle, senin canını alacağım. Eğer senin canını almazsan ben Kuzey Tekin oğlu değilim lan. Bütün teşkilata söylüyorum, duysunlar. Hazırlayın. Bana en engel kestir. olamayacaksınız evet. lan. Bana engel olamayacaksınız. Korkma sen, duyma onu. Burada sana kimse bir şey yapamaz. Devam et. Ne biliyorsan anlat. Çekme. Ya bırak kolumu. Ya bırak da de kolumu. Üzerinde ne varsa boşal. Kemerin saatin telefon. Hadi. Bağırma. Hadi. Bana bağırma. misin? <laughs> Bunun da içi dışına çıktı ya. Yazık ne yapsın? Hiç gün geçtikçe daha da çetrefilleşiyor. Berat, Iceberg'in görünen yüzü değilmiş demek ki sadece. Alın bu kızı götürün merkeze. Hadi siz de toparlanın yavaş yavaş. Bitti burada işimiz. Hadi beyler, hadi. Amirim buyurun.